Mekke'de inmiştir, 52 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bu, insanları Rablerinin izniyle karanlıktan aydınlığa, çok güçlü olan ve her türlü övgüye layık olan Allah'ın yoluna çıkarman için sana indirdiğimiz kitaptır. O, göklerde ne var, yerde ne varsa hepsinin kendisine ait olduğu Allah'tır. Çetin bir azaba uğrayacak olan kafirlerin vay haline. Onlar değersiz dünya hayatını ahirete tercih ederler. Allah yolundan alıkoyarlar. Onun eğrilmesini isterler. Onlar derin bir sapıklık içindedirler. Biz gönderdiğimiz her Resulü onlara iyice açıklasın diye ancak içinde bulunduğu toplumun diliyle gönderdik. Allah dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğini de hidayete ulaştırır. O çok güçlüdür. İşini sağlam yapan ve yaptığında hikmet bulunandır. Yemin olsun ki biz Musa'yı toplumunu karanlıklardan aydınlığa çıkar, onlara Allah'ın günlerini anlat diye mucizelerimizle birlikte gönderdik. Şüphesiz bunda çok sabreden, çok şükreden herkes için deliller vardır. Bir zamanlar Musa halkına şöyle demişti: Allah'ın size verdiği nimeti hatırlayın. O sizi azabın en kötüsüne sürükleyen Firavun'un hanedanından kurtarmıştı. O, oğullarınızı boğazlayıp kadınlarınızı diri bırakıyordu. Bunda Rabbinizden size büyük bir imtihan vardır. Rabbinizin şöyle dediğini de hatırlayın. Eğer şükrederseniz size vermekte olduğum nimetlerimi arttırırım. Eğer nankörlük ederseniz haberiniz olsun ki benim azabım çetindir. Musa şöyle dedi: Siz ve yeryüzündekilerin hepsi nankörlük etse bilin ki Allah'ın hiç kimsenin şükrüne, ibadetine ihtiyacı yoktur. O her türlü övgüye layıktır. Size sizden öncekilerin, Nuh halkının, Ad'ın, Semud'un ve onlardan sonrakilerin haberleri gelmedi mi? Onları Allah'tan başkası bilmez. Onlara Resulleri mucizelerle geldiler. Ellerini ağızlarına götürdüler de biz sizinle gönderilen şeyi tanımıyoruz. Biz kesinlikle sizin bizi davet ettiğiniz şey hakkında bir şüphe ve endişe içindeyiz dediler.
Onların Resulleri şöyle dedi: Hiç göklerin ve yerin yaratıcısı olan Allah hakkında şüphe edilir mi? O size günahlarınızı bağışlamak için sizi davet ediyor ve belirli bir süreye kadar size mühlet veriyor. Siz ancak bizim gibi insansınız. Bizi babalarımızın taptıklarından çevirmek mi istiyorsunuz? O halde bize açık bir delil getirin dediler. Resulleri onlara, evet biz sizin gibi insanız. Ancak Allah nimetini kullarından dilediğine ihsan eder. Allah'ın izni olmadıkça bizim size delil getirme imkanımız yoktur. Onun için müminler her zaman Allah'a tevekkül etmelidirler dediler. Bize yollarımızı dosdoğru göstermişken biz niçin Allah'a tevekkül etmeyelim? Bize verdiğiniz sıkıntılara karşı elbette sabredeceğiz. Onun için tevekkül edenler her zaman Allah'a tevekkül etmelidirler. İnkar edenler peygamberlerine sizi yurdumuzdan çıkaracağız veya bizim dinimize döneceksiniz dediler. Rableri onlara zalimleri kesinlikle yok edeceğiz. Onların ardından sizi o yurda yerleştireceğiz. İşte bu makamımdan korkan, tehdidimden korkan içindir diye vahiy buyurdu. Peygamberler yardım istediler. Bütün zorba ve inatçılar hüsrana uğradılar. Arkasından cehennem vardır. Ondaki irin suyundan içirilecek. Onu yutmaya çalışacak, boğazından geçiremeyecek. Ona her taraftan ölüm gelecek. Ancak o ölmeyecektir. Bundan sonra da ağır bir azap vardır. Rablerini inkar edenlerin durumu şudur. Amelleri fırtınalı bir günde rüzgarın savurduğu küle benzer. Kazandıklarından hiçbir şey ellerine geçmez. İşte bu o derin sapıklıktır. Allah'ın gökleri ve yeryüzünü gerçek bir nedenle yarattığını görmedin mi? Dilerse sizi yok eder, yeni bir topluluk getirir. Bu Allah'a zor değildir. Hepsi toplanarak Allah'ın huzuruna çıkmışlardır. Zayıflar büyüklük taslayıp ezenlere, biz sizlere bağlı olan kimselerdik. Şimdi siz Allah'ın azabını birazcık olsun bizden uzaklaştırabilir misiniz? Dediler. Onlar, eğer Allah bize hidayet etseydi, biz de size hidayet ederdik. Şimdi sızlansak da, sabretsek de hepsi aynıdır. Bizim için artık bir kurtuluş yolu yok dediler.
Hesap görülüp iş bitince şeytan şöyle der: Şüphesiz Allah size doğru olan sözü vaat etti. Ben de size bir şey vaat ettim. Ancak size yalancı çıktım. Dünyadayken benim size vaat ettiklerim hakkında benim herhangi bir delilim yoktu. Ben sadece sizi davet ettim. Siz de davetimi kabul ettiniz. Beni kınamayın, kendinizi kınayın. Ben sizi kurtaramam. Siz de beni kurtaramazsınız. Ben bundan önce beni Allah'a ortak koşmanızı tanımadım. Muhakkak zalimler için acı veren bir azap vardır. İman edip salih amel işleyenler ise altından ırmaklar akan cennetlere konulmuşlardır. Rablerinin izniyle orada ebedi olarak kalacaklardır. Onların oradaki selamlaşmaları selamdır. Allah'ın hoş, güzel bir sözü, kökü sabit, dalı gökyüzünde hoş, güzel bir ağaca nasıl benzettiğini görmedin mi? Meyvelerini Rabbinin izniyle her zaman vermektedir. Allah, insanlar kavrayıp düşünsünler diye işte böyle benzetmeler yapar. Çirkin bir sözün hali de toprağın üzerinden koparılmış, köksüz, çirkin bir ağaca benzer. Allah iman edenleri hem dünyada hem de ahirette sağlam bir sözle destekler. Allah haksızlık edenleri şaşırtır. Allah dilediğini yapar. Allah'ın nimetlerini inkarla değiştirenleri görmedin mi? Halklarını helak yurduna yerleştirdiler. Orası cehennemdir. Oraya girecekler. Orası ne kötü bir yerdir. Yolundan saptırmak için Allah'a ortak koştular. De ki, keyfinize bakın. Çünkü gidişiniz cehennemdir. İman eden kullarıma kendisinde hiçbir alım satımın ve dostluğun olmadığı gün gelmeden önce namazı kılmalarını, kendilerine rızık olarak verdiklerimizden gizli ve açık olarak infak etmelerini söyle. Allah gökleri ve yeri yaratan, gökyüzünden bir su indiren, onunla size rızık olarak türlü ürünler çıkarandır. Denizde kendi emriyle akıp giden gemileri sizin emrinize verdi. Nehirleri de sizin emrinize verdi. Birbiri ardınca giden güneş ve ayı da sizin emrinize verdi. Gece ve gündüzü de sizin emrinize verdi. O size istediğiniz şeylerin hepsinden verdi. Allah'ın nimetlerini saysanız onu bitiremezsiniz. Şüphesiz insan çok zalim, çok nankördür. Bir zamanlar İbrahim şöyle demişti: Ey Rabbim! Bu beldeyi güvenli kıl. Beni ve oğullarımı putlara tapmaktan uzak tut. Rabbim, çünkü onlar insanlardan birçoğunu şaşırtırlar. Bundan böyle kim benim izimden gelirse o bendendir. Kim de bana isyan edip karşı çıkarsa şüphesiz sen çok bağışlayan, çok acıyansın. Ey Rabbimiz! Ben soyumdan bazısını senin kutsal evinin yanındaki ekim bitmez bir vadiye yerleştirdim. Ey Rabbimiz! Bunu namazı kılsınlar diye yaptım. Bundan böyle insanların gönüllerini onlara akıt, onları çeşitli ürünlerle rızıklandır. Belki şükrederler. Ey Rabbimiz! Sen bizim gizlediklerimizi de açıkça yapıp ettiklerimizi de bilirsin. Allah'a ne yeryüzünde ne de gökyüzünde hiçbir şey gizli kalmaz. Bana ihtiyarlığımda İsmail ve İshak'ı ihsan eden Allah'a hamdolsun. Şüphesiz benim Rabbim duayı işitendir. Ey Rabbim! Beni ve soyumu namaz kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz! Duamı kabul eyle. Ey Rabbimiz! Beni, anne babamı ve bütün müminleri hesabın gerçekleşeceği gün bağışla. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. O sadece onların hesabını gözlerin belireceği güne ertelemektedir. Başlarını dikerek koşarlar. Bakışları kendilerine dönmez, yüreklerinin içi bomboş hava kesilmiştir. İnsanlara azabın kendilerine geleceği günü hatırlat. O gün zalimler şöyle diyecekler: Ey Rabbimiz! Bize az bir süre mühlet ver de davetine icabet edelim, peygamberlere uyalım. Siz bundan önce sizin için bir son olmadığına yemin etmemiş miydiniz? Kendilerine zulmedenlerin yurtlarında yaşamıştınız. Onlara nasıl yaptığımız sizce anlaşılmıştı. Size bunu örnek olaylarla da anlatmıştık. Muhakkak onlar hilelerini yaptılar. Allah katında da onlar için hazırlanmış hileler vardır. İsterse onların hileleri dağları yerinden oynatacak olsun. Allah'ın peygamberlerine vermiş olduğu sözünden cayacağını sanma. Şüphesiz Allah çok güçlüdür, intikam sahibidir. O gün yeryüzü başka bir yeryüzüne dönüştürülür. Gökler de başka göklere dönüştürülür. Hepsi tek ve egemen olan Allah'ın huzuruna çıkarlar. O gün günahkarların zincirlere vurulduklarını görürsün. Onların gömlekleri katrandır. Yüzlerini de ateş kaplamaktadır. Çünkü Allah her kişiyi kendi yaptığıyla cezalandıracaktır.
Şüphesiz Allah hesabı çabuk görendir. Bu Kur'an hem kendisiyle uyarılsınlar, hem onun sadece tek bir ilah olduğunu bilsinler, hem de aklı ve vicdanı temiz olanlar öğüt alsınlar diye insanlara tebliğ edilmiştir. Azim olan Allah ne güzel, ne doğru söyledi.